İki sene önce böyle bir şey.
Hatırlamıyorum de.
Ha, iki üç sene önce gördün mü?
Papatya mı şimdi buraya ektiğiniz?
Bunlar papatya. Büyük papatyaymış.
Tamam.
Hüseyin abi verdi bakalım. İnşallah bizi kandırmamıştır.
Niye kandırsın? <laughs> Sarı sarı belki beyaz çıkar.
Hı. Şöylece.
Aralara.
Hı. Değişiklik olsun hemen.
Aynen. Değişik gene. Ekelim.
O ne Ali?
Papatya papatya.
Renkli papatyaymış ama hangi renkmiş bilmiyorum. Annem ne getirmiş?
Çiçek dikeceğim güller.
Nereye?
Aha, şu onun için.
Getir buraya da dikebiliriz Hatice.
Onlar olur mu? Onlara mı dikeceksin?
He. Ali.
Hı.
Hangilerinden edelim canım?
Getir.
Bunları küçük küçük saksıya diksek daha güzel olmaz mı?
Getir Hatice.
Oraya dikelim.
Ha?
Hatice getir.
Baba.
Oraya da dikelim bir şey olmaz.
Eh.
Onlar büyüyor mu? Daha çok büyüyor mu? Onlar saksıya.
Oo çok güzel büyüyor. O da güzel. Getir.
Hadi.
Saksı, bir tanesini saksıya diksek onu.
Arkadaşlar burası.
Şunlardan.
Bak şunlar Japonlar. Pek güzel olur.
Aha o Japon'u dedim ya.
Heh.
Aha, bir tane açmış bak şöyle açacak Ali.
Hangi renk bakayım?
Buyur buyur daha bak kızım. Gördün mü yavrum bak çiçek.
Hı.
Evet gördüm.
Şu şekil şöylece. Şu şekil.
Çok güzel olmuş.
Hı.
Ah al Ali'ciğim.
Biraz daha.
Şu neymiş Ali?
Bunlar papatya.
Papatya.
Nasıl papatya kiler?
Bilmiyorum işte.
Bundan bir ondan.
Tamam.
Ne güzel diyor. Bir ondan, bir ondan, bir ondan.
Bak şu da çiçek haberim.
Olsun, o da olsun. Dur.
Ben bundan bir tane çiçek saksıda istiyorum anne.
Ana, aha şöyle diyeyim bak böyle.
Evet.
Aynı şey gibi kadife açar ya.
Şu çok güzelmiş anne.
Ali, şu kadife açar gibi bak.
Hı.
Ben şunun rengini çok beğendim.
Evet.
O da güzel annem de.
Mor da güzelmiş.
Ama buna suyunu püskürtmeyeceksin, tamam mı tavanı?
Onu sen kendin ver, ben ne yapayım al.
Bu ne?
Açamadım.
Bir dakika.
Çok güzel dur.
Dur onu da dikelim Hatice.
Demin bıçağı niye götürdük yine biz?
Açamadım anne.
Ee, bazen bıçağı götürüver yalan.
Bilmem.
Al canım.
Yapıyorsun öyle şeyler arada.
Hadi. Ha.
Hangisi o?
Ha, şu güzel pempiş.
Kırmızı. Tamam gelmiş. Güzel de kokar ha. Kokuludur bunlar Hatice.
Aynen. Dur şundan. Şu da güzel bak. O pembe, şu kırmızı eli.
Hı hı.
Bunlar rengarenktir inşallah hepsi.
Evet, çok da güzel.
Rengarenktir.
Bazen renkli renkli de olabiliyor ya.
Aa. Şu camın içine şunlar cama dikek mi dediydim de neyse.
Cama sözü. Tamam. O, o da olabilir. Bakarız hepsine hangisi ise.
Aynen.
Aynen. Ali şu mor da.
Hocam.
Boyları büyüyor mu peki baba bunların?
Ay.
Hı?
Ha, mor ikiymiş ha.
Boyları?
Mor ikiymiş.
Bir tane de şuraya mor dikeyim ver.
Al mor. Al canım mor.
Efendim?
Mercimek yok kızım, kırmızı yok yavrum.
Kalmamıştı.
Yok annem.
Evet.
Geçen dedim unutmuşsunuz almamışsınız yavrum. Kırmızı mercimek yok.
O araya da onu diktim mi tamam. Bir tane de şondan da
Hı.
Şu da değişik değişik şu da açar.
koyalım.
Şunu da başa değdik hani.
Neyi?
Şunu eline canım.
Tamam.
Şuraya canım bak.
Gel.
Toprağı.
Gel onları alırız koy.
Orun da oraya.
Bak orada bir tane kırmızı var.
Rengarenk olacak burası. Güzel olur bak.
Vereceğim onu. Sen şunu diyorsun. Şunu demiyor musun?
Yok yok bak yok.
Şunu demiyor musun?
Ha onu.
Şunu.
Evet.
Şunu da şunu bir dikelim ortaya.
Ha, şuraya.
Yok yok onu başa dik oraya.
Ta, bunu başa mı dikeyim? Başa dikmeyeyim bunu.
Ha, ha. Şunu belki o da açacak.
O, o kokulu su daha güzel.
Anam ne güzel kokuyor kızım lan.
Kokulu.
Kokusu geliyor evet. Bir şey- Ben de diyorum o
Al canım.
Dur onu şuraya dikeyim.
koku ne? Güzel kokuyor.
Bunları da açmayalım.
Baba bunların boyları uzuyor mu peki?
Bilmiyorum.
Tabii ki uzuyor kızım.
Bilmiyorum. Bunları bilmiyorum ben pek uzadığını kızım.
Ben de bilmiyorum, o yüzden sordum.
Bunlar o kadar uzamaz. Şu şeyi de şöyle dikelim şuraya. Şöyle bir. Hem bir şey olur mu? Hadi.
Pembiş pembiş.
Naylonun içinde nasıl bitiyorlar? Ben anlamıyorum. Tohum atıyorlar bunu bence.
Hı.
Filalama yok kızım. Bu tohumdan bitiyor bununla bence. Baksana.
Olabilir anne, tohum içerisine no- normal normal şey yapıyorlar işte.
Şu da şey bildiğim. Ot. İşte.
Sen nasıl mesela,
Şu da benim şu dediğim dede sakal otu bu da.
hangisi?
Aha şunu da dede sakal ot bu. Şu ot.
<laughs> Belki çiçekti.
Börek yaptığım yok kız bilmiyor musun dede sakalı.
Dede sakalı.
He, Ali.
Ha bir evet bir ara şey yapmıştın anne, ondan çok
Hepsini buraya dikmeyelim ya.
Ne?
toplamıştım.
Kaylan buraya al dik dik kaylanı. Ne yapalım? Buraya başka bir şey yaparız.
Tamam.
Şunları da yine de bilmiyorum. Bir şöyle araya şöyle edelim. Şu koşuya ben bir tane dikeceğim şöyle.
Nereye?
Hangi?
Aha şundan.
Tamam dik o zaman.
Renkli. E şeyin içine ne dikeceksin dikeceğiz dedin?
Al. Oraya gayrı.
Bura hem gölge hem dedim hani fazla sıcak.
Oraya değil bura. Değil o kadar da değil.
Evin gölgesi tez gelir buraya.
Canım.
Hı.
Şunu da koşuya.
Bunu mu?
Ee,
Anne diğer tarafa ne kaldı?
efendim.
Dikelim dedin.
Oraya buluruz bir şeyler. Dur sen de.
Ha, annem buraya el atınca vazgeçemedi. <laughs>
Şunu şuna. Dur şunları. Ali.
Hı.
Şuraya da lazım bir tane daha.
Araya o renk güzel oldu bence.
Tamam.
Ali şunu da şu dibe, pembeyi de şu dibe dik.
Dibe mi? Şu araya niye bir tane atmadınız?
Oraya işte atak tek değil mi?
Onlar papatya yüksek oluyor kızım.
Çok mu yüksek oluyor?
Tabii ki.
Hmm,
Ha, iki kalmış zaten ya.
iki tane kaldı.
Papatyanın birini ben oraya dikiyorum o zaman.
Tamam sen
Anam o niye ölmüş?
Susu susamış, susamış, ölmemiş, ölmemiş.
Ay.
Susuz mu kalmış?
Aç bunu aç da oraya dikek onu da. Tamam mı canım?
Susuz kalmış sanırım, ondan olmuş anne.
Şey yapmış bak.
Yeşerir ama inşallah.
Şey şeride baksana şarjım.
Yeşerir çünkü yeşil yeşildi baksana.
Şey yapmış.
O kısımlarını alsak ne olur?
Yok onu bir şey kendi geçer.
Gerçi kendi
Aliciciğim
Hı.
yeşeriyor da.
Şöyle.
şunu da yine de her ihtimale karşı bunu şu koşuya dikek onu da getir.
Bir şeyde şu ortaya.
Şunu birini alalım şunu.
Elleme onu, elleme onu, elleme.
Ya dur onu alayım diye dik ya. Gözüme gitsin.
Ya dur niye? Aha şuraya dikek. Şurada da yer var bak getir.
Evet evet.
Nereye oraya değil Ali.
Şurada bir tane bak tam şu köşe dursun. Niye? Burada daha güzel.
Şuraya dedim ben de ya.
Evet.
Yok Hatice bir dakika dur sen bak. Abi o bura hep gübreymiş.
O dip o kısma da olur babamın dediği gibi anne.
<laughs> Annem kafaya koydu, oraya bir tane dikecek.
Diksin.
<laughs> Hadi içinden gelmişken bugün sana izin verdik. Dik anne.
Ben onu açamayayım bir açsam.
<laughs> Beceremiyor baba. <laughs>
Elimde eldiven var ya yavrum.
Ondan olabilir.
O bana halle daha büyük olduğuna yırtıp atıyor.
Çok güzel oldu. Bunlar bir de şöyle can suyunu alıp da güzelce yeşerince, bir de biraz büyüyünce daha güzel duracak.
Değil mi?
Sen dur dur sen, ben onu kafaya koyursam.
Aynen. Vallahi kafaya koydu, açtı zorla.
Allah.
Ver o söktüğünü ver.
Dur oraya dikeceğim, bunu da dikeceğim.
Dik dik derine derine olmaz öyle. Yüzeyde dur bir dakika bir dakika.
Yüzey değil ya.
Bir dakika ya.
Hadi bakalım.
Ya derine gömmezsen yarı
Bu neymiş la?
Ha?
Ben şunu hiç açmayınca ben bunu
sularken
Direkt yüzüne çıkar değil mi?
beğenmedim, bunu dedim.
aynen.
Suyu yedikçe. Ha?
Ben bunu beğenmedim sanki.
Neyi?
Bunu <laughs> beğenmedim sanki diyor.
Ha.
Tamam.
Belki açınca beğeneceksin anne.
Bir tane şu kalmış.
İçinde bilmiyorum.
Kaç?
Ver onu da şuraya, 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 şuraya.
Suyunu daha iyi.
Ali, az açtım.
He? Tamam.
Böyle bu şekilde arkadaşlar can suyunu veriyoruz.
Nasıl?
Birazcık daha açabilirsin belki anne. Baba iyi mi?
İyi.
İyiymiş anne. Tamam. Bu iyi. Şu papatyaları merak ettim.
Papatyalar bence çok güzel olacak.
Olabilir.
Annen beğenmiyor onları da.
Annem biliyor o zaman o papatyaları.
Bilmiyor bilse.
Ha, bilmediğinden belki beğenmiyor olabilir.
Bilmiyor. Bunlar şunlar çiçekli ya.
Hı hı. Onlar daha çok hoşuna gidiyor. Çiçekleri şimdi canlı canlı görünce onlar gözüne daha canlı geliyor demek ki.
Hatice suladık sonra sereceğiz hocam.
Bir şey olmaz, çok su kemresi.
Toprağın çatlamasını
Yo yo kemresi çok su. Ha şöyle koyayım da tamam. Bir şey olmaz, dur. Sen canım. Ben işimi beceririm, sen ne yapacaksın? Tamam.
Sen bana bırak bu işi diyor baba.
Ben bilirim işimi.
Anne şu bir tane daha köşeye dikmiştiniz ya, onu da unutmayın.
Ne yavrum?
Şu dibe diktiğiniz var ya aşağı.
ayağına vuruyor basmayın falan.
Baba. <laughs>
Onların dibine de veririm.
Tamam.
Ettik. Tamam.
Hatice burayı bir suyunu çoğaltmayak da dur.
Çuvatma bir.
Birden çoğalırsa
Aynen bu iyi.
Ecik sonra ecik daha bir daha şey yaparız.
olur.
Tamam mı canım?
Tamam çektik sonra değil mi?
Yavaş yavaş.
Dallarına hiç tutmuyor bunları.
Ecik ecik. Dallarını tutma. O pek naziktir. Dalları gider ölür. Garip bunlar. Garip garip.
Onlar da diplerine koyuyorsun ki güçlensin diye değil mi anne gübreleri?
Aynen.
Bitti.
Çiçekler ne kadar güzel gözüküyor baba.
Çok güzel değil mi?
Değil mi?
Rengarenk.
Evet.
Rengerek oldu. Rengerek.
Ya bura böyle yeşilliken daha güzel oluyor. Tam böyle <laughs> tatil havası gibi.
Ben diyorum ya yazın o yüzden buradan bir yere gitmem.
Tatil havası gibi burası.
Hem şey meyvelerimiz açıyor, hem çiçeklerimiz oluyor.
Çardakta oturuyorsun ayrı.
Hem burada keyif yapabiliyorsun.
Ben onun için.
Güzel olmaz olur mu? Değil mi baba?
Bir kışın işte.
Süper oluyor.
Kışın çok soğuk oluyor.
Kışın da aziyetini çekeceğiz. Hiç kusura bakma. O kadar dostun ha.
<laughs> Ah, aldınız balonu.
Ya kışın sadece ısınamıyoruz o kadar.
Meyvesini yemeyi biliyorsunuz.
Yapraklarına çarpma.
Yok canım.
Gülcan bugün annem diyor ki Gülcan'la diyor çekiyorum zaten.
Önüne bakarak çek abla. Ha.
Gülcan'la Elif diyor bugün beni çok kızdırdı diyor. Ben bilmiyorum, ben kızdırmadım ama bir şey de yapmadım.
Hı hı.
Ne kadar sen, sen hiçbir şey yapmazsın zaten.
Niye öyle dedi?
Evet arkadaşlar, bugün de burada daha önceden görmüştüğümüz şey vardı. Böyle baraka gibi. Onu yıktık. Burası çiçeklik oldu arkadaşlar. Hem buranın bütün olması için böyle çiçeklerimizi de diktik.
Rengarenk çok güzel oldu.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.